Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Samsung'un yapay zeka özellikleriyle öne çıkan yeni Galaxy S24 serisine yakından bakacağız. Samsung Galaxy S24 serisinin daha dünya lansmanı yapılmadan ilk kez şu anda ben de sizlerle birlikte cihazları test etme imkanı buldum. Galaxy S24 ailesi tahmin edebileceğiniz gibi S24, S24 Plus ve S24 Ultra'dan oluşuyor. Ben de S24 serisiyle birlikte sunulan yeniliklerden ve cihazları test ettiğim süre boyunca edindiğim deneyimlerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi gelin cihazların detaylarına birlikte bakalım. İlk olarak serinin küçük modelinden başlayacak olursak küçük ve kompakt Galaxy S24 6.2 inç boyutunda 2340'a 1080 Full HD Plus çözünürlüğünde bir AMOLED panelle birlikte geliyor. Galaxy S24 Plus da S24'ten ekran anlamında ayrılan bir model. 6.7 inç boyutunda 3120'ye 1440 piksel QHD Plus çözünürlüğünde yine bir AMOLED panel kullanılmış ama hem ekran boyutu hem de çözünürlüğü S24'e göre daha yüksek. S23 Ultra ise 6.8 inç büyüklüğünde ve yine 3120'ye 1440'lık bir QHD Plus çözünürlük sunuyor. Bu arada tabii ki serideki bütün modeller 120 Hz'lik tazeleme hızıyla birlikte geliyor. Biliyorsunuz ki Samsung tarafında artık Note serisini görmüyoruz. Bunun yerine S serisinin Ultra modelleri karşımıza çıkıyor ve bu telefon tabii ki yanında bir kalemle birlikte geliyor ve Samsung'dan yıllardır alıştığımız başarılı kalem deneyimi yine bu telefonlara devam ediyor. Donanım tarafına geldiğimizde ise bu sefer serideki cihazların birbirinden ayrıştığını görüyoruz. Samsung Galaxy S24 ve S24 Plus Samsung'un Exynos 2400 işlemcisini kullanıyor. Galaxy S24 Ultra'ya baktığımızda ise Snapdragon 8 Gen 3'ü görüyoruz. Yani aralarında bir işlemci farkı var ama hem Snapdragon 8 Gen 3 hem de Exynos 2400 4 nanometrelik mimariye sahip. Yani aslında iki cihazlara gayet iddialı işlemciler var ama 4 nanometre mimariye sahip Exynos 2400 işlemcisinin performansını da yine aslında bu cihazları biraz daha detaylı test ettiğimizde göreceğiz. RAM tarafına baktığımızda serinin ufak modeli S24 8 GB'lık bir RAM sunarken S24 Plus ve Ultra modellerinde 12 GB'lık RAM görüyoruz. Depolama tarafında ise Galaxy S24 Ultra 1 TB'a kadar depolama seçeneği sunuyor. Tasarım tarafındaki değişikliklere baktığımızda ise Galaxy S24 Ultra önceki modelle aynı tasarım çizgisine sahip. Aslında genel olarak önceki modelle aynı tasarım çizgisindeler ama S24 Ultra'nın kasasında herhangi bir değişiklik görmedim. Belki çok ufak dokunuşlar yapılmış olabilir ama genel olarak kasa aynı. S24 ve S24 Plus'a baktığımızda bu köşelerin biraz daha keskin olduğunu görebiliyoruz. Ben S23'ü de aslında bu sene bayağı detaylı şekilde kullandım ve test ettim. Tasarım tarafında öyle ufak bir farklılığın olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında herhangi bir farklılık yok. Cihazların renklerine baktığımızda ise genel olarak benzer renk seçeneklerini görüyoruz ama ufak farklılıklar var. Galaxy S24 ve S24 Plus'ta ortak olarak sarı, mor, gri ve turuncu renk seçenekleri bulunuyor. Siyah, yeşil ve safir mavisi olmak üzere 3 farklı renk seçeneğimiz daha bulunuyor. S24 Ultra'ya baktığımızda ise burada renkler farklı isimlendirilmiş. Titanyum sarı, titanyum siyah, titanyum gri ve titanyum mor olmak üzere 4 farklı renk seçeneğini şu anda zaten burada görebiliyorsunuz. Ve buradaki 4 renge ek olarak sadece Samsung'un online mağazasına satışa sunulacak titanyum mavi, titanyum turuncu ve titanyum yeşil seçenekleri de satışta olacak. Kamera detaylarına geçmeden önce son olarak bataryaya değinmek istiyorum. Galaxy S24'te 4000 mAh'lik bir batarya yer alıyorken S24 Plus 4900 mAh, mAh, S24 Ultra ise 5000 mAh'lik bir batarya sunuyor. S24 ve S24 Plus 25 Watt'lık hızlı şarjı destekliyorken Galaxy S24 Ultra'da bu değer 45 Watt. Ve sıra geldi cihazların kamera özelliklerine. İlk olarak serinin iddialı modeli olan Galaxy S24 Ultra'dan başlamak istiyorum ki bu telefonda tam 200 megapiksellik bir ana kamera yer alıyor. f1.7 diyafram açıklığına sahip olan bu kamera Samsung'un Super Quad Pixel olarak isimlendirdiği bir teknolojiye sahip ve yapay zekanın da desteğiyle birlikte detaylarda çok başarılı fotoğraflar çekebiliyor ve sonrasında fotoğrafları zoomlayıp detaya inmek istediğiniz zaman kalite kaybını yine yapay zeka ile birlikte önleyebilip fotoğrafların kalitesini arttırabiliyor. Ve bunun dışında 12 megapiksellikte bir geniş açı kamerası var ve iki farklı telefoto lens yer alıyor. Bunlardan ilki 50 megapiksel çözünürlüğünde f3.4 diyafram açıklığına sahip ve 5x optik zoom yapabilen bir kamera. Diğeri ise 10 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığına sahip ve 10 kata kadar optik zoom yapabiliyor. Video tarafında ise önceki modellerden alışık olduğumuz özellikler 4K 60 FPS ve 8K 30 FPS videolar çekebiliyor ve 8K'da sadece ana kamera değil 5 kat optik zoom yapabilen telefoto lensle birlikte de yine 8K videolar çekebiliyorsunuz. Gelelim S24 ve S24 Plus modellerine. İki cihaz da tamamen aynı kamera sistemine sahipler. 3 farklı kamera görüyoruz. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığına sahip. Yine 12 megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı ve 10 megapiksel çözünürlüğünde 3 kat optik zoom yapabilen de bir telefoto lens yer alıyor. Aynı şekilde 4K 60 FPS ve 8K 30 FPS seçeneklerimiz var ama 8K'da sadece ana kamerayla video kaydı alabiliyorsunuz. Samsung'un bu seride özellikle üstünde durduğu yapay zeka konusuna değinmek istiyorum. Samsung'un Galaxy AI ismini verdiği birçok yeni yapay zeka destekli özellik bu gördüğünüz bütün telefonlara entegre olarak geliyor. Şu anda S24 Plus ve Ultra yönümde görüyorsunuz ama dediğim gibi Galaxy S24 belki de serinin en çok satacak modeli bile olabilir. Çünkü Samsung Galaxy S23'e inanılmaz bir ilgi vardı. Bu senede tahmin ediyorum ki S24 sunduğu özelliklerle birlikte çok tercih edilecek bir telefon olacak. Galaxy AI ne gibi özellikler sunuyor, ne gibi faydalar sunuyor, buna bakacak olursak özellikle fotoğraf anlamında birçok güzel geliştirme var. Yani bir fotoğraf çektiğinizde sonradan bu fotoğrafı iyileştirme, arka planını silme, arka plan değiştirme, galeride düzenlerken bir nesneyi çıkarma gibi birçok yeni özellik geldi. Son zamanlarda birçok uygulama yapay zeka desteğiyle birlikte fotoğraflarda olmayan alanları tamamlama gibi özellikler sunuyor. Artık bunu Samsung Galaxy S24'ünüzün direkt galerisinden yapabileceksiniz. Bununla birlikte benim en dikkatimi çeken özellik fotoğraftaki objelerin yerini değiştirebiliyorsunuz veya yeniden boyutlandırabiliyorsunuz. Gerçekten ilginç detaylar var ve şu anda bu kadar fazla yapay zeka konuşuyorken aslında bu tarz özellikleri sunan birçok uygulama varken bir akıllı telefon üreticisinin bunun galerisine entegre etmesi bence çok güzel ve bu uygulamalara ihtiyaç duymadan artık Galaxy S24'ünüzün galerisinde birçok farklı işlemi yapabileceksiniz. Tabii ki yapay zeka destekli özellikler bununla sınırlı değil. Bunun dışında yeni çeviri asistanı geldi ve birçok dilde anlık çeviri yapabiliyor. Bununla birlikte chat asistanı da var. Chat asistanı da yazdığınız mesajları yine anlık olarak farklı bir dile çevirip o dilde gönderebiliyor. Ama maalesef bu çeviri özellikleri için şu anlık Türkçe desteği yok. 2024 Temmuz ayında gelmesi bekleniyor. Bir diğer dikkat çeken yapay zeka ise web asistanı. Bu da webde gördüğünüz uzun makalelerin ve yazıların size özetini çıkarıyor.
Dediğim gibi aslında bunu yapan birçok farklı uygulama var ama bu özelliklerin her birini farklı yapay zekalar, farklı uygulamalar yapıyor ama bunların telefona entegre şekilde gelmesi gerçekten çok güzel. Evet, benim genel olarak Galaxy S24 serisiyle alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Ben bu videoyu önceden çekiyorum ama siz bu videoyu izlediğinizde zaten cihazlar dünya genelinde tanıtılmış olacak ve güncel fiyat bilgisine de açıklama kısmındaki linkten ulaşabileceksiniz. Sonrasında zaten bu cihazlar için farklı içerikler de üretirim. Hem rakipleriyle karşılaştırma videoları hem de kendi içerisinde değerlendirme, inceleme videolarını sizlerle paylaşacağım. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Siz yeni Galaxy S24 serisini nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.